Evet, bugün yine her zamanki gibi ejderlere gideceğiz. Biri ölmüş burada. Gayet normal. Aha. Yani çok değerli değil ama. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun süre bakalım. Önceki videolar pek bir şey bulamamıştık. Bu sefer belki olur. 5 kişiyiz. Bu sefer çok iyi olacak diye düşünüyorum ama biraz zor yere gideceğiz. Buz elementlerine gideceğiz. Hemen gidelim. <laughs> Herkes tavşan olmuş. Benim yine aynı oldu ya. Bana hep aynısı geliyor. 30 dakika olacak ama belli olmaz. Belki daha uzun olur. Ya önceki videoda mikrofon öyle bir bozulmuş ki. Video başı zaten gördünüz onu. Ya öyle bir bozulma olamaz ya. Video çöp oldu resmen. Umarım bu videoda öyle bir şey olmaz. Bir de bu 30 dakika olacağı için. Tek yakın dövüşçü benim. Bu biraz sıkıntı olabilir. Belli olmaz. İleride mağara var. Oraya girersek ciddi sıkıntı olabilir ama. <laughs> Bir de yeti gelirse tam olur. Normalde aldığım iksir sayısı her zaman sabit olurdu ama bu sefer biraz fazla alayım dedim. İyi ki almışım. Şimdi bunu başarırsak büyük ihtimal başaracağız diye düşünüyorum. Sonraki video ne yapabiliriz ki ya? Bundan daha zoruna gidemeyiz ki. Ben gidemem. Her türlü ölürüm. Ya da daha mı uzun yapsak? Yani biraz seçenek var. Bunu siz seçin ya. Belki oylama mı yapsam artık bilemedim. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz hangisi olsun. Ya da bunları yapmayıp direkt şey de yapabiliriz. Turnuva falan da olabilir belki. Daha fazla kişi olduk, güzel. Hayatta kalma ihtimalimiz arttı. Aa, ben süreyi açmadım ya. Neyse, biraz kaç dakika oldu ya? Bir dakika olmuştur belki. Fark ettim en azından. Bir de hiç fark etmeseydim onu büyük sıkıntı olurdu. Zaten 30 dakika dedim ama biraz daha uzun olabilir. Ne kadar gidebilirsek artık.
Eski zamanlar gibi oldu ya. Yine bir sürü kişi var. Cidden özlemişim ya bu kadar fazla kişi gitmeyi. O ejderlere geldik. Yani güzel ilerliyoruz. Umarım bir şeyler buluruz. Burada biraz zor çıkıyor ya. Biz burada hiç adam akıllı bir şey bulamadık. Genellikle ejderlerde buluyoruz. Gerçi onlar da son zamanlarda hiçbir şey vermemeye başladı. Ben de dedim işte ölürüz diye. Bir denesek mi ya? Bir deneyelim. Eğer ölecek gibi olursak geri kaçarız hemen oradan. Aha, Yeti geliyor. Yani yeniyoruz ama biraz zorluyor. Geri dönsek iyi olur bence. Hayır, biri ölmüş. Kimin öldüğünü görmedim ya. Ha tamam, belli oldu. <laughs> Zor yerde olunca da böyle oluyor. Şimdi bir anlık konuşayım dedim. Bir sürü mesaj geliyor. Baktım arka planda çok şey olmuş. Bence geri dönelim. Orası fazla zor. Dur, yavaştan geri geliriz. Herkes nerede ya? Biz iki kişi kaldık burada. Biz iki kişi biraz zor geliriz ama. Bir an sessizlik oldu. Yani anlatacak bir şey yine her zamanki gibi yok zaten. Orada biri daha ölmüş. Oo, orada mor olanı var. Bir önce şunu öldürelim de ona gideriz. Ben <laughs> izleyeyim bari. Zaten ölmek üzere. Ha, çayım var burada, içeyim ya. Ha, biri para bırakmış. Ya yine mi yeşil ünlem? Bunu açsam mı ya? Hadi açayım ya, bir zararı olmaz. Aa, seviye atlamaya yakın ama. Belki videoda seviye atlarım.
Oh be, sonunda geldik. Bekleyen var mıydı burada? Tamam, biraz mola verdik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herkes de bayağı seviye atlamış ya. Bir ben atlamamışım. <laughs> Oyuna da giremiyorum, ne yapayım ya. Ya hadi bir tane bir şey çıksın ya. 15 dakika oldu. 30 dakika yaparsak şu an yarısını bitirdik. Şu an hala korkuyorum ya. Acaba mikrofon çalışıyor mu? Ya bu sıkıntı yapmazdı. Böyle olmaya başladı durduk yere. Umarım düzgün çalışıyordur. Şimdi bir de uzun video. Hayır, adamımız ölecek. Arada ben de ölebilirim ama. İhtimali yüksek. Aklıma yine golem geldi. Şimdi biz golem gitsek acaba bir tanesini öldürür müyüz? Birinin bizi koruması gerekecek. O ben olmak <laughs> istemiyorum. Çok dayanıklı birinin gelmesi gerekiyor. Biz niye buraya geldik ya? Şimdi yine Yeti gelecek. Aha! Sonunda seviye atladım. Bayağı uzun zaman geçmişti. Şimdi bir de ölürsem. <laughs> Eyvah! Üçü birden geliyor. Beni araya almayın sakın. Daha yeni seviye atladım. <laughs> Korkuyorum ya, üçü birden bana dalacak diye.
You picked the wrong house,
Hayır hayır. Tamam, bu sefer şanslıydım, ölmedim. Ölebilirdim. <laughs> Ya hayır, çayımı unuttum. 20 dakika olmuş, az kaldı. Ama hiçbir şey bulamadık ya. Bari bu son 10 saniyede bir değerli bir şey çıksın. <laughs> Biraz da boşuna yapmışız gibi hissederim ya öyle son 10 saniyede çıkarsa. 375 seviye de iyi ya. Benim için yol uzun ama. Ya şu elmas fiyatları bayağı yükselmiş ya. Normalde alacaktım. Bayağı yüksek olmuş. Almaktan vazgeçtim ama zorunda kalırsam alırım belki.
Hayır ölme. Ben önden gideyim. İyi ki fazladan iksir almışım. Öyle çok da fazla değildi ama yine de biraz işe yaradı. Zaten bitmez de. Yine de ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Şimdilik 30 dakikada bitirelim bunu. Eğer isterseniz sonradan daha uzunlarını yaparız. En yüksek de buraya geliriz. Şimdi daha zoruna ben gidemem. Gitsem de bir şey yapamam fazla. Çok ufaktan belki golemi zorlarım da. Golem beni daha çok zorlar. <laughs> O biraz sıkıntılı oluyor. Şimdi arena savaşını farklı videoda yapsak aslında konu olur, daha iyi olur bence. Çünkü bu videonun konusu uzun zaten. <laughs> Bu ne? O orada yine mor olanı vardı. Ah be, çayım da bitti, içerdim şimdi. <laughs> Hadi bitmesine 5 dakika kaldı. Geri dönene kadar büyük ihtimal biter. Ya hiçbir şey çıkmadı ya, ona biraz üzüldüm ya. 370'ten fazla aslında. Ya elmas fiyatı artmasaydı işte 400'e çıkaracaktım. Ya bu buz elementleri cidden para kazandırmıyor ya. Bugüne kadar birkaç defa geldik buraya. Bir doğru düzgün kazandırdığını görmedik. Ejderler yine bayağı kazandırıyor. Zaman geçmiyor ya. Bu bölümde de herkes seviye atladı. Ben de atladım. <laughs> Tamam, bitti artık. Dönebiliriz. Neyse, en azından seviye atladım. Herkes seviye atladı. <laughs> Aa, bu benim eski rengim ya. Oyuna para yatırıp tekrar bu renkleri aldım. Neyse, geldiğiniz için sağ olun. Şu an ilk iş videoya bakacağım ya. Umarım ses düzgün çıkmıştır. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.